Hepinize arkadaşlar. <clears throat> Bugün döner efsanesi nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi buradan YouTube'a girelim. YouTube zaten açık burada. Buradan buraya tıklıyoruz. A S yüz üç. Bak. Şuraya. Buradan kanala giriyoruz adamın. Videolar. Burada ama bir başka videoları izlediyseniz bir şey göstermiyorlar.
Evet arkadaşlar.
Onu da göstereceğim. Şimdi buradan bu şeye giriyoruz. Bu siteye. Buradaki şu bakın. Dönerefsanesi P C indirimi kanala girip şuna giriyoruz ve şuraya tıklıyoruz. Burada ister direkt indirin ya da şöyle tıklayın. Yani direkt indireyim ya. İndire tıklıyoruz. Bu çık çıkması lazım. Çıkıyor. Ve önemli olan şey de şu bakın. Şu şekilde inmesi, görüyor musunuz bak. İsmini unuttum. WinRAR mi? Öyle bir isim var bunun. Şu şekilde inmesi gerekiyor. İnmemesi için de ben bunu yorumlara bırakırım bunun ismini. Bunu indirip öyle bunu indirin. Ben insin. Bende var ama yine de insin göstermem için. Yorumlara ismini bırakırım. Oradan indireceksiniz bunu tekrardan. Videosunu da istiyorsanız on like atarım. Şimdi bu insin de ben size göstereyim tamamını. Ve iniyor. Ama buradan sonrası çok önemli bakın. Buradan sonrasına dikkat edin. Bakın tıklıyoruz. Burada Shawarma Legends. Bak ismini gö- gösteriyorum. Buraya tıklıyoruz. Bakın tekrar göstereyim. Bakın. Bak burası verecek. Buradan şuraya tıklıyoruz. Shawarma Legends. Shawarma Legends tekrar tıklıyoruz ve aşağı iniyoruz. Bakın şu Shawarma Legends yazısı var, görüyor musunuz? Tıklıyoruz ve ve bu kadar basit.